Süpürgeyi fullledik. Şarjımız tamam, yüzde yüz. Birazdan şu, şu kısımları kaldıracağım. Şöyle süpürürken ayağımın altına dolanması sevmiyorum. Camlar silinecek. Banyo temizlenecek. Lavabolar, mutfak dolapları, aspiratörün o filtresi birazcık böyle elime yapıştı. Onları güzel yağ çözleyeceğim. Ee, akşama kına var kızlar. Tabii ki arada yemek yapacağım. Ee, ondan sonracığıma e, kına için hazırlanıp kınamıza gideceğiz. Allah'ım hayırlı uğurlu etsin tekrardan. Canlarım benim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir. Allah bileğimize, kolumuza güç, kuvvet versin. Hadi bakalım o zaman. Ben size çok kısım, yani belki üç dört parça bir temizlik yeri çekebilirim. Onun haricinde elime telefonu almıyorum. Ee, çok fazla bir şey çekemeyeceğim. Şimdiden söylüyorum. Beğenilerinizde, yorumlarınıza talibim kızlar. Beni yalnız bırakmayın. Yorumsuz bırakmayın. Öpüyorum sizi. Hadi bakalım Aysun'a kolay gelsin. Allah hayırlı uğurlu etsin. Evet, düğün salonuna geldik. Vlogumuzun da açılışını burada yapıyorum. Hoş geldiniz. Yeni yeni ay kanalımız ne? Evimize, yaşantımız arkadaşlarım. Ee, şöyle üstümü giyindim, elbisemi giyindim, makyajımı yaptım. Saçımı biraz fön çektim ama topladım. Ee, neyse ben ineyim. Bize bakış olalım. Evet, şöyle müzikler eşliğinde <laughs> çıkıyoruz kızlar. Hadi bakalım kimler gelmiş.
Yasemin.
Ay.
Allah seni var ya. <laughs> Ne yapıyorsun fıstık?
İyiyim.
Bir bakayım elbisene.
Böyle.
Gel bakayım. Oo, çok güzelsiniz. Evet, maşallah. Asansör yok muydu?
Var.
Ha. Herkes geldi mi?
Yani
Bak saçların çok güzel olmuş. Neden? Ay vallahi güzel olmuş.
Açıldı biraz.
Tamam. Oo, Türkan Hanım. Dur dur bir dakika, kombinleyeceğiz. Puanlayın Türkan'ı. Vallahi çok güzel olmuşsun. Şu detay çok güzel. Dön bakayım arkana. Maşallah maşallah.
Efendim öncelikle Cumhuriyet sahipleri adına, salonumuz adına ve kendi adıma hepinize hoş geldiniz diyorum. Şimdiden iyi eğlenceler diliyorum. Çiftimizi alacağız ama öncesinde çocuk sahiplerinden rica ediyorum. Lütfen çocuklarınızı yanlarınıza alın. Evet efendim, çiftimiz hazır. Alkışlarımız da hazırsa sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar. Alkışlar güçlü olsun lütfen.
Hangimiz kör kütük sabahları buldu? Bin kalbi kıyılara vurdu. Bazı söner.
Tatlıdır ama serttir, tatlıdır ama serttir. Ankara aslını inkar edin. Söyleme öyle diyor, ben dinlerim söyle. Bunlarımı sen de aldın.
Baş köşeye oturdu. <laughs> Ay dur, müzik dinliyordum. Sibel Can'ın hangi şarkısı? Ee, Akbaba. Akbaba mı? Akraba mı? Yok, Akbaba. Heh. Onu dinliyordum. Hatta Instagram'a da böyle şarkı söyledim. <laughs> Paylaştım. Bazen böyle içimden geliyor. Bu arada bendeki farkı görmüşsünüz. Ben de bendeki farkı görüyorum. Ve var ya, Allah'ım inanılmaz mutlu oluyorum. İnanılmaz ya. Ya kilo vermek isti- istiyorsanız net yemeyeceksin kardeşim. Yani karbonhidrat, un, şeker, üç beyazdan uzak tutacaksınız. Kendinizi uzak tutacaksınız. üç beyaz. Un, şeker, tuz. Ay yani kolay değil. Gerçekten kolay değil arkadaşlarım. Yani yemeği seven bir insana şunu yeme, kısıtlanmak o kadar zor bir şey ki. Ama tabii arada sırada kaçamaklarım oldu, olmadı değil. Ama mümkün mert. Gerçi ben var ya, e, Hande Hanım'ın dediklerine tam olarak yüzde yüz uydum. Her şeyine uydum ama böyle tam değil. Bazen işte oldu. Daha da kilo verirdim kızlar. İnanın buradan bir beş kilo daha gitmişti. Aşırı disiplinli. Bazen böyle bir kızıyor bize. <laughs> Ama diyorum ben sizi çok seviyorum. Sizden ayrılmak istemiyorum ki. O yüzden diyorum süreyi uzatıyorum. <laughs> O zaman o da gülmeye başlıyor Hande Hanım. Çok tatlı ya. Orada, Orduluymuş biliyor musunuz? Geçen ben fasulye yaptım ya, fasulye dipesi. Doğru söyledim değil mi? Ay bana yazdı ya, dedi en sevdiğim yemeği yapmışsınız dedi. Ve bu arada biliyor musunuz dedi, ben de Orduluyum. Bilmiyordum, öğrenmiş oldum. Ee, yorumlara, bir önceki yorumlara hep kalp koydum, dönemedim. Bugün dünkü yorumlara da aynı şekilde kızlar ve ben e, deminden böyle bir salona geçtim. Bir bakayım dedim.
Binnur ablanın mesajını gördüm. Kalp krizi geçirmiş. Yoğun bakımda yatmış iki gün. Mesajı gördüm. Allah Allah dedim. Binnur, bizim Binnur ablamı filan. Dedim dur bir arayacağım dedim. Hani şeyde o yapmak istemedim o an. Binnur teyzem. Binnur abla diyorum. Binnur teyzem yaşça büyük benden. Ellerinden öpüyorum, yanaklarından öpüyorum. Aradım. Üç kere çaldırdım telefonu, işte artık kapatacaktım hani. Açtım. Ay dedim Binnur teyzem dedim, ben dedim böyle bir yorum gördüm. Sen misin? Evet kızım benim, büyük harflerle de yazdım dedi. Duanızı bekliyorum. Arkadaşlarım Binnur teyzeme, Binnur Gümüş, Binnur teyzeme de dualarınıza yer verin. Tüm hastalara Allah'ım acil şifalar versin. Kalp krizi geçirmiş arkadaşlarım. Zaten bazı sorunları da varmış. Çok da tutmadım telefonda. E, rahatsız etmek istemedim ama sesini de duymak istedim. E, duanızda yer verirseniz sevinirim. Bir an korktum gerçekten. Benim için değerli. E, geçmiş olsun tekrardan kendisine. Allah'ım acil şifalar versin. Rabbim evlatlarına bağışlasın. Gelelim dünkü düğüne. Şimdi ben böyle birazcık da böyle sohbet edeyim. Çünkü e, çok fazla bir şey de çekemedim. Dü- e, pardon düğün diyorum ya, kına. Ay karıştırdım. Kına çok güzeldi. Gelinle damat çok güzel eğlendiler. Gelen konuklar, bizler güzel eğlendik. Yarın düğünleri var arkadaşlarım. Ee, erkenden gideceğiz. Gelin alma olacak. Zaten çekerim size de gelin almayı filan. Allah'ım bir yastıkta kocasın. Rabbim en başta e, huzur versin kızlar. Sağlık ve huzur versin. Buradan e, evlenecek çiftlerimize de Allah kolaylıklar versin kızlar. En mutlu olduğum an, anne olduğum an. Bir de çocuğumun mürvetini gördüğüm an. İnşallah Mustafa'nın da mürvetini görmek nasip olur kızlar. İnşallah, inşallah onun da yuvasını kuralım, evini kuralım. Torunlarımızı görelim, torunumuzun torununu görelim. Ben böyle deyince Mikail, ha Aysun, ha. Yani o kadar da deme diyor yani. Belli bir şeyden sonra insan yükü de ağır oluyor. Öyle. Allah evlada bile muhtaç etmesin. Ay şimdi ne yapalım? Ha, Mustafa gelecek. Hemen onu ayarlayacağım. Mikail pazarda alınacaklar filan. Dedim bunları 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 al. Çünkü biz e, sekiz gün sonra mı ne çıkıyoruz kızlar İzmir'e. Kızlar alışveriş yaptım bu arada. Gelsin göstereceğim. Elbise aldım iki tane Instagram'da, butikten. Eğer güzelse de zaten sayfasında paylaşırım. Kendi paramla aldım. Reklam falan değil kızlar. Reklam çalışması değil. O gün mağazaya gittiğimde denediğim elbiselerde bir koy, e, haki, haki yeşili var ya, onu beğendim. Mavi gerçekten çok kilolu gösterdi. Bir de ilk giydiğim, ilk giydiğimin e, modelleri böyle Instagram'da önüme düşüyor. Bu yaz o modeller kızlar çok moda. Hatta böyle kısa kollu. E, bu Oyşo kumaşlı kızlar. E, Oyşo'nun kumaşları falan çok güzel, böyle akıyor kumaş.
Eğer öyle bir şey bulabilirsem hani almayı düşünüyorum. Yoksa yine Instagram'dan mı hani sipariş verdireyim? Artık öyle yaparız. Elbiseler iki tane güzel model seçtim. Dagi'den almıştım. İyi ki almışım onu. Yani iki elbise, üç tane elbisem olmuş oldu. Belki bir tane daha alırım. Veya Zara'da bir tane pantolon beğendim. Yelda da yarın Zara'ya gidecek. Öyle. Ee, şey geldi. Dur ne aldım? Onları da hemen göstereyim size. Dün bin iki yüz T L'ye dört yüz T L indirim vardı. La Roche'da. Ee, bu yüz yıkama jeli, leke karşıtı yüz yıkama jelini aldım. Leke karşıtı güneş kremi kızlar. Ee, bunu aldım yüz için ama. Zaten geçen sene de bundan almıştım. Ama bu, e, bu sene herhalde bu yeni çıktı ya, bu leke karşıtı kızlar. E, o gün ben eczaneye gittiğimde, o gün diyorum ya, bir ay önce mi ben bir eczaneye gittim. Cildimi falan gösterdim. Benim cildimin buralarında ve alnımda leke problemi yaşıyorum. Kışın açılıyor, yazın çok çoğalıyor. Özellikle denizde çok çoğalıyor. Ee, geçen de hani ben yine La Roche'un yüz yıkama jelini aldım ya, açık mavi renk. Onunla da yıkıyorum. Çok güzel ama e, oradaki eczanede çalışan e, kişi yüzümde leke olduğundan dolayı bana bunu ter, e, şey, bana bunu alın dedi. Aynı şekilde bir de bu güneş kremi. Bir de bir marka var, Kadolin. Kadolin'in serumu yüz e, leke için. O gün de ben eczanede göstermiştim. Ay o da kız bir pahalı. <laughs> iki bin T L'den fazla o. Ama onu da alacağım mecbur. Ee, bir de güzel de bir nemlendirici. La Roche'un nem-, nemlendiricisini de alabilirim. Cadolin'in nemlendiricisini alabilirim. Normalde şunu eczaneye gidin sekiz yüz T L'den fazla. Bu da aynı şekilde. Bu da yedi yüz T L'ye yakın olması gerekiyor. Bunları da aldık. Ondan sonracığıma biz böyle son hazırlıklarımızı filan tatil öncesi yapıyoruz. Nereye gidebiliriz, ne yapabiliriz onları planlıyoruz. Sedir Adası var aklımızda. Sedir Adası'na e, acaba takipçilerimden daha yeni oralara gidip gelen var mı? Biz bakıyoruz da aa, ezan da okundu. Mustafa da zaten ha geldi ha gelecek inşallah. Yapacağım zaman da e, pizza, pizzayı size göstereceğim. Hazır yufkadan pratik. Ben de buzlukta şey var, tavuk didiklemiştim ya. <laughs> Gülsüm'le e, Resime Hanım e, şey diyor, sanki diyor pişmaniye ayıklar gibi. Ya işte öyle bir sohbete dalmışım ki böyle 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 ayıklıyorum size. Gülsüm de güldürdü beni, Resime Hanım da. Allah da sizi güldürsün. İlk başta anlayamamış Gülsüm ne yapıyorum diye. <laughs> <laughs> Ya çok teşekkür ederim. O günkü yorumlarınızı da okudum. Ee, canımsınız. Ne diyeyim arkadaşlar? Yaşanan olaylar, sağda solda konuşulan şeyler, bazı şeyler, aman diyorum boş ver Aysun. Hiç muhatap bile olmamak en güzeli. Her şeyi akışına bırakacaksın kızlar. Yüce Rabbime bırakıyorum zaten. Allah'ın adaleti sonsuz. Allah'a bırakıyoruz. Öyle ben hani şey diyorum bazen, hakkım helal değil falan diyorum ya. Yo, hakkımı da helal ediyorum. Kimseyle uğraşamam ben o dünyada. <laughs> Zaten bu dünyada görmek istemiyorum. O dünyada niye göreyim ki? Boş ver. Helal olsun ama Allah'a havale ediyorum. Bakın. Allah'a havale ediyorum. Öyle cahile laf anlatamazsınız. Bir söz çok hoşuma gitti. Bunu paylaşmak istiyorum. Üç şey boşunadır. Aptala nasihat, cahil ile tartışmak, iki yüzlü ile dost olmak. Hadi ben şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
Sen yoksun günler akmasın.
Mustafa gelene kadar malzemeleri ayarlıyorum. Bayılıyorum ya bu kadına.
Sen bak bana, gel de bir çorba.
Bak bana geldi bir çorba.
Madem öldürdün akbaba, ne olur olmasın.
Ne olur olmasın.
Sensiz ne yap bana, akbaba olmasın.
Zeytin ayıklıyorum. Baba olmasın.
Baba olmasın.
Yufkadan yapmış olduğum pizzayı ben Shorts'ta yayınlayacağım. Bakın kızlar, ben Shorts'ta e, yaptığım tüm tarifleri orada paylaşıyorum. Oraya da sizleri beklerim, beğenilerinizi, yorumlarınızı. Şimdi iki tane yufkayla pizza yapıyoruz. Ben bu tarifi de Shorts kısmında paylaşacağım. İlk yufkayı böyle dışarıda kenarları kalıyor, onları içe doğru katladım. Süt ve sıvı yağ karışımı sürdüm. İkinci yufkayı koydum. Kenarlarını katladım. Süt sıvı yağ karışımı, üzerine salçalı sos, domates sosu kullandım. İçine de birazcık salça ve kekik. Üzerine de istediğiniz malzemeleri koyuyoruz. iki yüz yirmi derecede. Fırının orta gözü değil, bir alt tarafında pişiriyoruz. Altı da iyice pişsin diye iki yufkadan şipşak pizza yapıyoruz canlar. Kızlar bakın, pizzalarımız hazır. En alt kısımda pişirdim. Ben en altına koydum. Ortanın bir altı dedim ama ben en altına koydum. Şöyle arkasını da göstereyim. İki yufkadan çok pratik bir şekilde pizza yaptık. Tadı nasıl bilmiyorum. Mustafa gel bir tadına bak bakayım. Nasıl olmuş?
Güzel olmuş.
Canlarım, ben şimdi burada ayrılıyorum. Videomu kapatayım hemen. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Bu arada hazır yufkadan yapmış olduğum pizza çok lezzetliydi. Böyle kıyır kıyırdı. E, hatta Mikel bana dedi ki Aysun bundan sonra pizzayı böyle yapar mısın? Çok güzel olmuş. Normalde öyle pizzayı çok seven değil ama bunu çok beğendi. Mustafa da aynı şekilde bayram ettiler. Ben böyle çok azıcık tadına baktım. Çünkü size de bak, bak, bakmam gerekiyor. Çünkü söylemem gerekiyor. Şöyle çok az bir şey ama kendimi zor durdurdum. Ay, çamaşır makinesi çalışıyor. Kesinlikle yapın. Bu arada telefonu kendime çevirmiyorum. Çünkü saç, baş, üst, püst felaket, böyle tipim kaymış gibi. Hadi canlarım benim. Tarifi Shorts'ta yayınlayacağım. Orada bir de ben hep yorumlara sabitliyorum kızlar tarifleri. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.